Bunların adı Kanallar Grubu. Kanallar Grubu üyelerinin başları olarak bilinen biz. Yani toplamda şu kanallar. Sami Barış başta olmak üzere toplamda bizim 30 kanala ihtiyacımız var. Bizim toplamda 5-6 kanalımız var. Ve bunları ben size sayayım. Bunlardan biri başta Sami Barış ve Şinşila kanalı olmak üzere toplamda 3 kanalımız var. Aslında 5 değil 3. Ama yakında 4 kanalımız olacak. Egan arkadaşımız kendi için bir kanal kuracak ve kanal grubuna artık üye olacak. Siz de eğer kanalınızı kurduysanız hadi gelin. Benim 23 Nisan'da yaptığım kanalın adını söylemeyeceğim. 23 Nisan için yaptığım Dino Craft mı? Öyle bir şeydi galiba. Evet, bir videoya öyle bir yorum yapmıştım. Ben zaten o videoyu izlemiyorum. YouTube kanalımı kurduğumda o videoyu rastgele 23 Nisan olduğu için koymuştum. Kanal galiba Oğuz Osman'da bulunuyordu. Yani ilk gördüğüm videoya tıklayıp 23 Nisan'la ilgili yazmıştım. Yani başka ne yazabilirim <laughs> anlamadım. Evet. Ay. İlk önce yazmıştım. Sonra ise falan filan. Oraya kendi isminizi yazın. Kendi isminizi yazdıktan sonra 23 Nisan'ı kutlu olsun, saçma sapan mesajlar falan yazın. Sonra sizi kanal grubumuza davet edin. Yorumlarda ben değil Şile Şinşile kanalından davet edileceksiniz. Onu tabi anlaşacağız. Eğer o davet etmezse merak etmeyin, ben davet edebilirim. Ama görev sorumluluğunu ben ona verecektim doğrusu. Ne yalan söyleyeyim. Evet, başkanlar ve bu arada başkanlar grubu, ay, kanallar grubumuz özel videosunda da ayrıca kanallar grubuna sadece Pro kanalı hariç. Pro kanalında hiç video yok zaten, abone de olamazsınız. O bayağı zor bir şey. Benim YouTube kanalımda hemen şey var. İsterseniz yorum yazdılar çay videomla ilgili. İsterseniz oradan onun kanalına girip abone olabilirsiniz. Niye hiç videosu yoksa abone olalım diyorsunuz? Hemen söyleyeyim. O bizim başkan yardımcımız oluyor. Pro kanalından eğlenceli içerikler geliyor. Ama bu benim kanalım veya Şinşile kanalına gidiyor. Toplamda yani 3 kanalımız var. Pro aslında bizim bir yandan Oyuncak TV. Aa, unutmadım. Oyuncak TV kanalını da kurmak için hazırlanıyoruz. Oyuncak TV normalde bir tablet değil, bilgisayar kanalı olsa da biz Oyuncak TV'yi kuracağız. Oyuncak TV'den sonra bir de SBE Medya. Ama onu kurmaya niyetim yok. O zaten bizde var. <laughs> Ayrıca Egan Medya'da yakında yayında.
Egan Medya Pro'nun yarısını oluşturuyor. <clears throat> Toplamda bir Egan Medya, bir de Şenol Medya. Yani Egiş Medya ve Egan Medya olarak ikiye ayrılacak. Egiş Medya küçük Egan. Yani saçı şöyle uzun olan işte o Egan'ımız. Büyük yani Şinşina kanalının da sahibi olan, yani Pro kanalı şöyle ayrılıyor. Pro'nun P'si benim. R'si Egan'ın. Ama o arkadaşımızın değil başka, yani Şile Şinşina kanalının sahibinin. O'su ise yani Egan'ın oluyor. Yani arkadaşımız olan Egan. YouTube kanalımızdan biliyorsunuzdur. Gerçek hayatta Minecraft gibi sezonlar çektik. Yakında o Pokemon serisi çekecek. Evet, Pokemon serisini de beğenirseniz kanallar grubumuza ayrıca oradan bir yorum yazıp kanallar grubuna üye olmayı unutmayın. Kanallar grubuna üye olduktan sonra zaten siz hiçbir şey olmayacak. Sizin videolarınızda yorumlar yazacaksınız. En az toplamda 5 videonuz olmak zorunda. Ayrıca kanalımızda toplamda 2 aboneden fazla olması zorunda. Unutmayın. Bunun adı kanallar grubu yani. 2 kelime. Evet, toplamda baktığıma göre 4 dakikamız olmuş. O zaman 2-3 dakikamız kalmış. Şöyle yine baktığımda şimdi kanal hesabında bize abone olmayan çok arkadaşımız var. Yani izliyor denmez. Başlığını izliyor, sessiz izliyor. Veya YouTube adresinden izlemiyor, başka bir YouTube adresinden izlediği için bizde izleniyor gibi görünmüyor. Bu arkadaşlarımıza sesleniyorum. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İlla bana dahil değil. Ayrıca Ega'nın kanalı veya yakında kurulacak diğer Ega'nın kanalı gibi onlara da abone olun. Yani bizi güçlendirin. Biz kardeş kanallar olarak üçümüz hep birlikteyiz. Yakında 4 kardeş kanalımız olacak. Evet. Şimdi size çok mu şey söyledim. Yakında yine bir kanal kurulacak. Benim hesabımdan mı onu bilmem. Evet, toplamda bir eski hesap, bir yeni hesap, kedi hesabı. Evet, bu arada size bir şey daha açıklamak istiyorum. Madem kanallar özeldeyiz. Yani kanallar grubu özeldeyiz. Yani Şile Şinşina kanalında biliyorsunuz ki köpek işareti var. Şile Şinşina kapağındaki o köpek, yani profil kapağındaki o köpek normalde arkadaşımızın çalınan köpeği olarak dediği köpektir. Köpeği şu ana kadar gördüm mü hatırlamıyorum. Belki görmüşümdür. Arkadaşımız onu benim çalınan köpeğim demişti. Evet, bir köpeğinin olduğunu galiba söylemişti bana. Öyle bir şey hatırlıyorum ama yani köpeğinin gerçekten çalındığını bilmiyordum. Evet.
Köpeğin adını da adını öğrenirim. Hacı Yatmaz videom, 3. Hacı Yatmaz videomda da söylerim zaten. Aslında ikinci son olacaktı ama olmadı ne yazık ki. Şimdi ise kanallar grubundaki serilere dönelim. Evet. Şimdi kedilerden dönelim ilk önce. Şila Şinşila kanalından. O kedinin zaten adı Şinşila olduğu için böyle. Evet, ilk önce Şila Şinşila kanalındaki seri olan ve tam olarak 3 bölümden oluşan Korku Dolu Anlar Chapter 1 Chapter 2 olarak bilinen yani kedi seansı var. Kedi seansı yakında yeni videolarla gelebilir. Ama bilmiyorum. Kedi seansı yakında yeni videolarla gelebilir. Bunu ben size uyarayım şimdiden. Şimdi ise diğer yine bunu bitirmeden gitmiyoruz. Evet. Yine şimdi bir baktığımda şimdi bir tane de şey var. Kedi haberleri. Mafya Kedi diye bir bölüm yapmıştı Egan arkadaşımız. Sizden büyüktür belki, bilmiyorum. Hatta küçük bile olabilir. Bayağı küçüktür hem de. Bilmiyorum, bayağı da büyüktür. 7. sınıfa gidecek. Ben de 5. sınıfa gideceğim. Çok fark etmiyor aslında da. Evet. İşte böyle. Falan. Onun da toplamda sadece 3 bölümü olacakmış. Ayrıca yeni seri olan belki şu anda yoktur, bilmiyorum. Yeni seri Pokemon da olabilir. Ben arkadaşımıza bir şey daha söyleyeceğim. Yeni bir kanal kurmasını isteyeceğim. Belki kurar, belki kurmaz. Onu ben bilmem. Yani yeni bir kanal kurmasını isteyeceğim. O yeni kanalda da bizim Gerçek Hayatta adlı bir kanal kurmasını isteyeceğim. Tabii o izliyordur tabii videoyu izliyorsa. İzin veriyorsa yorumlara yazsın. İzin veriyorum, izin vermiyorum. Ya da evet hayır desin. Yani izin vermiyorsan da sıkıntı yok kardeşim. Yani hiçbir şey değişmez. Evet. Neyse, bu sezon konusuna dönelim. Şimdi yine bu sezon konusunda yine bir başlık gösterdiğimde sezon konusunda şunu görüyoruz. Mesela ne diyebilirim? Şimdi ise benim serilerime geçtik. Benim haberlerim toplamda 2-3 bölümden oluşuyor ve saçma sapan bir idareyle gidiyor. Haberlerimin artık sezon finaline girmesinin vakti geldi. Aslında sezon finali değil, bildiğimiz finale girdi diyoruz. Ayrıca gerçek hayatta Minecraft'ta sezon finaline girdi ama biz onu finale soktuk. Söylüyordu ikinci seriyi yap, adamlar 60 seri yapıyorlar Minecraft diyordu. Ama ben birinci seride kalsın dedim. Final yaptım. Yani sezon finali olduğuna bakmayın. Sezon finali dedim çünkü başka bir final, yani başka bir şey olacak. Bu arada benim artık bir kanalımdan da bir şeyim var, Dedektif adlı. Bu da dedektifin aslında ön sürümü falan değil, merak etmeyin. Sadece şuradaki görsel aynı, yani şu ayrı. Şu büyüteç falan aynı. Büyüteç aynı. Yani şunlar aynı değil. Neyse. Şöyle bir bakıyorum.
Şimdi Pro kanalına değinelim diyeceğim. Pro kanalında hiçbir video yok. Eğer Pro kanalına başkan yardımcımız olduğu için abone ol. Ha, bu arada o başka bir başkan, ben başka bir başkan. Bir diğer tarafı yöneten başkan var, bir diğer tarafı yöneten başkan var. Bunlar ikiye ayrılıyor. Falan işte. Evet. Benim diğer tek bölümlük sezonlarım falan, onlar da bildiğimiz tek bölümlük olacak. Artık tek bölüm diye hesaplayın onları. Spor günlüğü falan filan işte. Ayrıca Silterion'un da tek bölüm olacak. Artık Tom Blocks videoları da gelmeyecek. Minecraft üzücü animasyonlar dedim bu arada onda. Yanlışlık oldu. Özür dilerim. Minecraft animasyonları ikinci bölüm olacak normalde o. Evet, gülmeme challenge başka gelir mi? Bence bana göre gelmez. Zaten ben artık yapamıyorum ekran kaydedicim olmadığı için. Ama Ega'nın belki Ega'nın yaptığı videoda eğer Bluetooth üzerinden atabilirse atacak. Yapacağız işte bir şeyler. Bugün öyle konuşmuştuk ama annem çağırdığı için içeri falan girdim. Yani o yüzden bugün olmadı ama başka bir gün işte eğer Bluetooth üzerinden gönderilebiliyorsa gönderecek, gönderilemiyorsa gönderemeyecek diyelim şimdilik. Görüşmek üzere. Bunun ikinci bölümü gelir mi? Gelmez. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.